Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi tarafından hastalara verilen hizmetler ve oda kalitelerine yönelik oda tanıtım ve bilgilendirme filmi paylaşıldı.
Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi modern altyapısı ve hizmet kalitesiyle Elazığ'ın yanı sıra bölge illerdeki hastalara kapılarını açmaya devam ediyor.
Hasta bilekliği olarak tanımlandırdığımız bileklik sizin kişisel bilgilerinizi içermektedir.
Hastalara önemli sağlık hizmeti sunan Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi tarafından hastalara verilen hizmetler ve oda kalitelerine yönelik video paylaşıldı.
Kalite standartları ve güvenliğimiz açısından camlar açılmamaktadır.
Hastaların bütün ihtiyaçlarının karşılandığı odaların tanıtım filmi için hastanemizde hastalarımızın rahatı ve güvenliği için tüm detaylar düşünülmüştür denildi.
Suyun ısınması için musluğu açıp bir süre beklemeniz yeterli olacaktır.
Hazırlanan oda tanıtım ve bilgilendirme filmi ile vatandaşların hasta odalarında hangi imkanların bulunduğunu, hasta sağlığı ve güvenliği için uyulması gereken kuralları öğrenmelerinin amaçlandığı kaydedildi.